Herkese merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için Yalı Çapkını'nın yepyeni görüntülerini takdim ediyoruz ve yeni bölümünde Seyran'ın şık giyinmesi ve e, güzel görünmesi, Ferit'i daha da kendine aşık etmesi ve Ferit'in bakışları ve Seyran'ı o kadar güzel görmesi çok hoşuna gidiyor ve yılbaşı yemeğine gitmesi Seyran'la birlikte çok iyi gelecek ve iyi olacak. Ve eğer sizler de bizleri izliyorsunuzsa yorumlarınızı yazabilirsiniz kanalımıza ve e, benden bu kadar. İyi seyirler arkadaşlar. Hoşça kalın.